Bugün Direct Admin Panel'den F T P hesabı oluşturmayı öğreneceğiz. İlk olarak ana sayfada bulunan F T P yönetimi butonuna tıklıyoruz. Ve açılan sayfada F T P hesabı oluştur butonuna tıkladıktan sonra karşımıza şu şekilde bir sayfa gelecek. Burada kullanıcı adı yazan yere istediğimiz ismi belirtebiliriz. Ve oluşturacağımız kullanıcı için bir de şifre belirtmemiz gerekiyor. Şifremizi de yazdıktan sonra şifremizi de yaz-, yazdıktan sonra burada dört tane seçeneğimiz var. Bu dört seçenek farklı farklı alanları temsil etmekte. Domain sadece public H T M L'i kontrol edebilir. Domain seçersek oluşturduğumuz kullanıcı sadece public H T M L'i kontrol edebilecek. F T P'yi seçersek sadece public F T P'yi, kullanıcıyı seçersek de home ana dizini kontrol edebilecek. Eğer özel bir alan seçmek istersek özelleştir seçip buradan istediğimiz ayarı yapabiliriz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra oluştur butonuna tıklıyoruz ve F T P hesabımız oluşuyor. Siz de bu şekilde F T P hesabı oluşturabilirsiniz.